Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kurulan FETÖ'nün on beş Temmuz darbe girişimi ve faaliyetlerini araştırma komisyonunun üyeleri belirlendi. Terör örgütünün faaliyetlerinin tüm yönleriyle araştırılarak atılması gereken adımların belirlenmesi amacıyla kurulan Meclis Araştırma Komisyonu'na siyasi partilerin bildirdiği isimler oylanarak kabul edildi. Buna göre seçilen komisyonda AK Parti'den dokuz, C H P'den dört, M H P ve H D P'den de birer milletvekili yer alıyor. AK Parti'nin oluşturduğu dokuz kişilik komisyonda AK Parti Manisa Milletvekili Selçuk Özdağ da yer alıyor. Özdağ komisyonda yer almasıyla ilgili olaraksa Fethullah Gülen'in kırk yılını tüm bağlantılarını ortaya çıkaracağız açıklamasında bulundu.
AK Parti dokuz kişilik üyelerini açıkladı. Ben de o üyelerden bir tanesiyim. dört tane C H P'nin var üyesi, bir M H P'nin, bir H D P'nin üyesi var. Herkes milletvekili sayısınca burada üyelikle temsil ediliyor. Ve ardından ilk toplantımızda başkan, başkan vekili, sözcü ve aynı zamanda katip üye seçilmiş olacak. Tarihe not düşeceğiz. En uzun geceyi araştıracağız. En uzun gecenin öncesinden Fethullah Gülen'in kırk yıl öncesi yola çıkmış olduğu andan itibaren bu harekete destek veren iç ve dış güçleri araştıracağız. Ve de neden bu